Dostlar merhaba. Bugün üçüncü günümüz ve betonlar atıldı. Gördüğünüz gibi betonlarımızı atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yan taraflara biriketlerimizi döşedik betondan sonra. Şu anda giriş platformuna biriketlerini yapıyoruz. Burada kesim işlemleri yapılıyor. Hemen dönmek istiyorum. Evet. Kapının altında gördüğünüz gibi 4 inçlik bir mesafe bırakmak zorundayız. Bu da izin alırken olmazsa olmazlardan. Yani kapı altlarında 4 inçlik mesafe bırakmanız gerekiyor. Bunun sebebi de kar yağdığı zaman New York'un şartları ağır geçtiği için kapıların rahat rahat açılması, daha doğrusu şu sinekliklerin rahat rahat açılması için sineklik her zaman dışa doğru açılır. İç kapı ise bildiğiniz gibi içeri doğru açılır. Sinekleri rahat açılması için böyle bir şart konulmuş. Gayet de mantıklı. Ayrıca böyle bir işlem yaparken eğer ki daha önceden izin alındıysa ve böyle bir işlem yapıldıysa ve siz eskisini söküp yenisini yapmak istiyorsanız izin almanıza gerek yok. Fakat ortada yapılmamış bir giriş varsa, bu şekilde bir büyük bir iş yapılıyorsa bunun izinlerin alınması gerekiyor belediyeden. Alınmadığı takdirde büyük cezalar söz konusu. Yıkımına kadar gidilebilir o derece.
9 pulgadas.
Bu ipi çekmemizin sebebini zaten biliyorsunuzdur. Düzgün bir vaziyette bu doğrultuda gitmek için onu takip ediyoruz. Yaklaşık olarak birkaç günlük daha işimiz kaldı. Bundan sonrası zaten kolay olacak. Bir tek kesimlerde biraz zorlanacağız, o kadar. Ama işin zor kısmı bitmek üzere açıkçası. Bu çıkan toprağı da şu Oscar'ın çalıştığı yere dökeceğiz.
Elemanlar, yani çalışan arkadaşlarımız daha önce size tanıştırmıştım. Şu anda iş yapan arkadaş Oscar, kesimini yapan Carlos, harcı veren ise Julio. Şimdi
Dice que es de la abuelita. Está robando la fórmula, pues.
bu işin zorluklarını gösteriyorum. Şu dışa gelecek olan kısım, yani şu biriketin yüz tarafına gelecek olan kısım, oraya taş döşeyeceğiz. Değişik bir taş. Onu da size göstermek istiyorum. Bunlar yer taşları. Şöyle. Bunlar da köşelere gelecekler. Köşe taşları. Şu şekilde. Bu taşları da, bunları da ön tarafa kullanacağız. Güzel bir şey olacak. Bundan eminiz. Hafta sonu olduğu için yerdeki taşları alamadık. Bunu da pazartesi halledeceğiz İnşallah. Bakalım. Yani işe güzel bir şekilde devam ediyoruz. Kaliteli yapmaya çalışıyoruz. Hata yapmamaya çalışıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Ve bizi takip edin, abone olmanızı istiyorum sizden. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.